sayıyorum Koç, baş, boğa, boğaz bölgesi, ikizler, ciğerler, eller, kollar, parmaklar, e, yengeç, rahim ve mide, e, başak da bağırsaklar. Terazi bizim arkaya geçiyor. bel ve böbrek bölgesiyle alakalı. Ee, iki, teraziden sonraki burcumuz Akrep arkadaşlar. Akrep de cinsel organlarla alakalı. Yay bir sonraki burcumuz. Artık bacaklara geçtik. Üst bacak, üst bacak yay ile alakalıdır. Yaydan sonraki burcumuz Oğlak ve Oğlak vücudumuzdaki bütün kemikler eklemler ve cildimiz oğlakla alakalıdır arkadaşlar. Eklemler, kemikler ve cilt tamamen oğlakla alakalıdır. Ee, oğlaktan bir sonraki burcumuz da kova. Bu sefer kova yine bacaktan kaldığım yerden devam ediyorum. Burası alt bacağı inmiş oluyor kova ve balık son olan burcumuz ayaklar, ayak tabanları, topuklar ve bileklerle alakalı.